Evet abi, ismi neydi bunun? Evet. Sarıyla kahverengi. Bro, ismi ne seninkinin?
O ne lan sarıyla kahverengi?
<laughs> İsim bulamadım. Ha.
Dişiymiş lan abi dedi.
Aa.
He, yalıyor.
Muro.
Dişi olduğu için birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışıyorlar.
Aynen böyle çok güzel oldu. Tut tut. Kıs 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 kıs.
Nasıl yapma oğlum?
Ne yapma oğlum?
Oğlum mal mısın sen lan? Köpekler abi bunlar pitbull tuttu mu bırakmazlar onu.
Tamam. Muro çekil oğlum, kameranın önünden çekil.
Isırma yok. Aferin kızım.
Kaç aylık abi?
18 aylık.
O kadar oldu mu? Benimki daha 9'a girdi.
Benim diyor. Can Döner'in orada köpekler birbirleriyle sevişiyorlar.
Ha, o da onu çekertmeye çalışıyor.
Tabii ikisi de dişi, ikisi de etkili.
Neyle çiftleştiler?
Bro Instagram'a atarım kanka hikaye.
Sağ solu kes, zıpla.
Buldun mu yani köpek? Köpek buldun mu?
Hayır kızım gel. Hayır, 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 hayır. Sakin, sakin.
Dur lan.
Dur ya.
Nasıl zıplıyor lan?
1 metre abi durduğu yerde 1 metre atlıyor.
Ben bunu zıplaması yok. Bu şimdi oyun oynamak istiyor. Evde tek başına bunalıyor.
Ben 3 sene besledim. Dişi vardı bende 2007 2008.
Bunlar hakiki safkan.
Baba bak kedi orada gelmiş orada gidiyor. Bak şimdi görsün bizimki var ya onu.
Safkan pitbull.
Ha seninki onu şey yapıyor ya.
Kedilere bir tane kaptı kedi. Ağzından alamadı. Kediyi paramparça etti.
Sıkıntılı abi o.
Ya biliyor.
Kovalı o kedi. Benimki bir şey yapmaz da bu şey yapıyor ya.
Bu bizimki kedi resmen sokağa çıktı mı köpek bulamadı mı kedi avına çıkıyor. Arabaların altlarını kontrol ediyor.
Bombalı lan bombalı lan. Zıpla.
Tamam hadi.